Tekrar merhaba.
Merhabalar. Robot gibi oldu.
Bu videoda size aylık 4 kişilik bir ailenin giderlerini sayacağız. Bunu uzun bir liste hazırladık.
Hazırladık.
Neler bizim temel giderlerimiz? Tabii bu bizim şartlarımızda geçerli. Herkes de aynı olmayabilir. O yüzden hani biz kendi koşullarımızı da söyleyerek sayalım.
Tamam.
Altını üstüne artık hani herkes kendi koşuluna göre değerlendirebilir. Ben şeyden başlayayım. Birincisi biz bir villada oturuyoruz. Daha önce söylemiştik, önceki videoları izlediyseniz burada 3 tip ev var. Apartman Stockholm'deyiz.
Stockholm'dayız.
Tabii İsveç'in en pahalı şehrindeyiz. Apartmanda oturmayı tercih edebilirsiniz. Bizim gibi müstakil bir evde oturmayı tercih edebilirsiniz. Ya da Rathus denilen bitişik villalar, yine müstakil ama birbirine bitişik nizamlı yapılmış üçlü, dörtlü villalarda oturmayı tercih edebilirsiniz.
Önü ve arkası kendisine ait olan, bahçesi olan bir ratuslar.
Evet, Rathuslar değil mi?
Evet.
Yani biz müstakil ve dört yönlü de bağımsız olan bir villada oturuyoruz. Ve masrafları diğerlerine göre daha fazla.
Masrafları biraz daha fazla.
Hani ona göre hesap edebilirsiniz.
Kirası fazla, elektriği fazla.
Daha ne olsun?
Isınma gideri dolayısıyla elektrikli olduğu için fazla. Bunları önceden söyleyelim. Ona göre hesaplamamız içerisinde kriterleri ve kıyaslama yapabilirsinler.
Aynen. Bizim kiramız 26.000 kron. Biz hepsini kron olarak size söyleyeceğiz. Toplamda da kron söyleyeceğiz. En son siz euroya çevirebilirsiniz. 26.000 kron bir kira ödüyoruz buraya bugün nük fiyatı.
Bugünümüzde. Hı.
Ama yani fiyatlarda çok büyük bir değişiklik olmuyor ama burada çok değişken.
Yok.
Yani 50.000 krona da bir villa var. Çok şehir dışına çıkarsanız 15.000 krona da var. Ama hani biz bir tık daha ortalama, hatta bulunduğumuz muhite göre de biraz da uygun bile oturuyor diyebiliriz.
Orta.
Ama 26.000 kiramız var.
Nedeni de şu. Bu arada oda sayısı arttıkça şey artıyor. Yani biz 4 kişilik bir aile artı bir köpeğimiz olduğu için oda sayısı mutlaka
Evet. Büyük büyük bir evde oturuyoruz.
olması gerektiği için.
Yani 4 tane yatak odası olan, 2 tane banyosu olan, çok büyük bir salonu olan, çamaşır odası ayrı bulunan, artık büyük bir garajı ve garajın içinde de ekstra bir odası olan, büyük bir bahçesi olan, yine herhalde aynen bir dönümden biraz fazla bir alanda oturuyoruz.
Garajı var. Garajın arkasında başka bir odası var. Bir dönümden biraz fazla.
Dolayısıyla kira giderimiz bir tık fazla. Evet, onun dışında Elektrik ve suyla devam edelim.
Elektrik var. Elektrik burada evler ısıtma sistemleri elektrik kullanıyor. Doğalgaz yok İsveç'te. Dolayısıyla ısınma gideriniz elektriğe bağımlı olduğu için elektrik ücretleriniz kışın 6 ay başka, yazın 6 ay başka şekilde gelir.
Bu
Sadece aydınlatma şeklinde kullanılmıyor.
elektrik giderlerini ayrı bir videoda daha ayrıntılı anlatırız. Çünkü çok değişik aplikasyonlar ve hesaplama sistemi var.
Firmalar başka, başka başka firmalardan alabiliyorsunuz.
Aynen. Dolayısıyla yazın ve kışın ayrı faturalar ödüyorsunuz.
Sabitlenebiliyor da.
Evet, biz ama yaklaşık bir şey söyleyelim istersen.
Evet, Stockholm'da
Yani yazın şu anda bizim ödediğimiz ortalama 1500 kron elektrik ödüyoruz. Her şeyimiz elektrikli ama yani ocak, ısınma, su, sıcak su, hani
2 buzdolabı var.
buzdolabı ve dip friz ayrı ayrı, hani bütün her şeyin elektrik.
Kurutma makinesi kullanmıyoruz. Çamaşır makinesi kullanıyoruz. Çamaşır makinesini bile kullanmıyoruz. Bulaşık makinesi, bulaşık makinesi kullanmıyoruz.
Ne yapıyoruz? Elimizde mi yapıyoruz? <laughs>
Çamaşır <laughs> makinesi kullanıyoruz.
Neyse, biz elektriği her şeyde kullanıyoruz.
Biz
Yazın 1500, kışın 5000 kron kadar.
evet.
Kışın çok yüksek. Yani o bir de yani dikkat etmemize rağmen 5000 kron kadar elektrik ödüyoruz. Su. Hızlı geçelim, çok liste uzun.
Su bakayım ne kadar ödüyoruz? 400 kron civarında bir şey ödüyoruz.
Ortalama 400 kron ödüyoruz.
Herkesin saçı benim kadar değil o yüzden.
Şanslıyız. Çöp ödüyoruz. Neden? Çünkü villada olduğumuz için.
Villada oturuyoruz.
Kendi çöp bidonlarımız var. Birçok çöp ayrı bir konu. Onu da bir ayrı bir videoda çekeceğiz. Bir geri dönüşüm mucizesi olan bir ülkede yaşıyoruz. O yüzden çok çöpümüz çıkmıyor. Yani ayda bir kez belki çıkarıyoruz. Belki bence 1,5 ayda bir gibi.
Bir yıllık belediyenin aldığı bir ücret var. Buraya çöp kamyonu getirdiği için bir ücret alınıyor. Ayrıca siz ne kadar çöp çıkartıyorsanız kilogram başına tartılıp ona göre ücretlendiriliyor.
Dolayısıyla çöp çıkarmamak için her şeyi
Yiyorum.
geri dönüşüme atıyoruz.
Dönüşümüm.
Dolayısıyla çöpümüz hiç çıkmıyor neredeyse. Yani 1-2 ayda bir çöp çıkarıyoruz. Ona da ortalama aylık 200 kron dedik.
Evet.
Onun dışında internetimiz, biraz inanalım.
İnternette burada firmalardan, evet, farklı farklı firmalardan alıyoruz. Biz hem internet hem telefonları hep birlikte alıyoruz. Dolayısıyla biraz daha uygun. 6 ayın sonunda bizim indirebildiğimiz rakamlar internette 400 kron.
Telefonlar için de benim hattım şirket hattı. Dolayısıyla ben telefon için bir ücret ödemiyorum. Şirket ödüyor. Ama Enis'in ve iki kızın sınırsız internet paketi yurt dışı dahil olmak üzere.
Aile paketi. Yurt dışında da 100 GB'lık şey var.
Aynen, o da sınırsız gibi. Yani sınırsız internet paketli 3 kişilik aile paketi 450 kron ödüyoruz.
Evet, neredeyse bir ay. Avrupa'nın her yerinde kullanabiliyorsunuz.
Evet.
Köpeğimiz var biliyorsunuz ki Tarçın. Tarçınsız bir hayat düşünemiyoruz. Buraya gelirken de neler çektik, o ayrı bir video konusu.
Hı.
Tarçın için burada sağlık sigortası yaptırmak zorunda kaldık. Neden? Çünkü veterinerlik ücreti korkunç pahalı. Şöyle söyleyeyim, bir muayene, sadece muayenesi, hiçbir şey test mest yapılmadan sadece muayenesi 1000 kron kadar.
1500 mü?
Dolayısıyla oldukça pahalı olduğu için biz Tarçın'a sağlık sigortası yaptırdık ki buradaki bütün hayvan sahipleri de aynı şeyi yapıyor. Aylık ortalaması da 400 kron Tarçın'ın sağlık sigortası.
Evet, yıllık ödemesini yaptık. Aylık ortalaması bu.
Evet, ev sigortası.
Ev sigortası da zorunlu.
O da zorunlu.
Evde yaşayan kişi sayısı ve kişi sayılarının hatta yaşlarına bağlı olmakla beraber bir hesaplamaya girişiyorlar.
Evin metrekaresi kaç katlı olması.
Bunda metrekaresi, kaç katlı, kaç kilowatt saat hatta elektrik harcanıyor filan gibi bir hesaplamaları var. İnce dokümantasyon hiç bilmiyoruz. Yıllıkta bir ödeme yaptık.
Ama aylık.
Aylığı 500 kron civarında bir ödemesi var.
Aynen öyle. Başka neyimiz var? Çocukların aylık toplu taşıma kullanım kartları var.
Ulaşım.
Bizim de var kartlarımız ama biz onu ihtiyacımız oldukça dolduruyoruz.
Günlük yapıyoruz.
Her gün çıkmadığımız için ama onlar sürekli çıktığı için. Alya öğrenci statüsünde değerlendiriliyor. Dolayısıyla o çok daha uygun. Aylık 200 kronluk bir sınırsız toplu taşıma, her türlü işte tren, metro, otobüs, vapur, hani ne kullanırsa ücretsiz, şey dahil.
Biz 120 günlük komple aldık o yüzden. Vapur da dahil, evet.
Alara için de 18 yaş altı olduğu için indirimli aldık. Onun da aylık sınırsız kartı 650 kron.
Yetişkinlerin de bir tık daha yüksek.
Evet.
Aylık sınırsızları.
Alara spora gidiyor. Onun yani hani bir kişinin ailede spora yazıldığını düşünürsek aylık gideri
Evet. Aylık gideri 500 kron.
aynen.
14 yaş altına %50 indirimli, 65 yaş üstüne %50 indirimli, 18 yaş altına da %20 indirimli olarak tarifeler uygulanıyor.
Evet.
En pahalı spor salonu.
Yani
İsveç'te ve Norveç'teki en zincir, büyük zincirdeki fiyatı bu.
zincir. Havuz, aylık havuz
Ben evet antrenmanlarıma devam ediyorum. O yüzden bir havuza gidiyorum. Havuzu yıllık ödedim. Aylık ödemesi 200 kron.
çok aslında uygun.
Sınırsız 6 ile 10 arası kullanabiliyorum.
Yani ondan da soru gelmişti. Sporla ilgili genel ücretlendirme videosu çekersen
Sporla ilgili hem çocukların hem bireysel olarak hem ders alma, bireysel ders alma, grup ders alma, takıma iyi olma, hepsini ben söylerim.
hepsini çekersin. Tamam. Bunların haricinde bir de market harcamasını ekledik.
En önemlisi kiradan sonra.
Aynen öyle. Aslında bir kira gibi. <laughs> Aynen, kiradan sonraki en büyük.
Burada en önemlisi kira, ikincisi alışveriş diyebiliriz yani.
Evet. Yani market harcamasında şöyle, biz 4 kişilik bir aileyiz. Daha önceki videolarda söylemiştik. Ne hani meyve sebze olsun, ne et masrafımız, Yüzlerce çeşit peynir var. Hani peynirler, yani hani bir şeyi kısmadan alışveriş yaptığımızı evet göz önünde bulundurursak bu market harcaması.
Proteini bol yiyoruz.
Bir de evde yiyoruz. Yani o da önemli bir şey. Biz dışarıda hani restoranda yemek yeme alışkanlığı olan çok böyle bir aile değiliz.
Bence de.
Yani tabii ki yiyoruz ama böyle sık değil. Dolayısıyla ev yemeğini tercih ettiğimiz için market harcamamız bir tık daha yüksek olabilir. Ve hani damak tadımıza uygun sebze, zeytinyağlı, hani bunlar evimizde olmazsa olmazlar. Dolayısıyla onları arayıp bulup alışverişimizi ona göre yapıyoruz. Aylık market giderimiz de 10.000 kronu buluyor.
10.000 kron.
Aynen öyle.
10.000 kron. Hiçbir şey eksik değil yani.
Ve bütün bunları topladığımızda dikkat ederseniz dışarıda yemek bedeli dahil değil.
Burada bir şey daha unuttuk bu arada bunu yazmayı.
Ne?
Şimdi aklıma geldi. Normalde İsveç'te eğer yaşıyorsanız veya Stockholm'de yaşıyorsanız Göteborg'da ya da Malmö'de otopark ücretinden bahsetmemiz lazım aslında.
Evet ama orada otopark ücretleri, evet, yani villada oturuyorsanız ya da Rathus'ta oturuyorsanız zaten otopark ücretiniz yok.
Ama unuttuk onu. Neyse bunu zaten bizim için geçerli değil de bunu sonra ekleriz.
Biz böyle bir şey ödemiyoruz, o yüzden belki eklemedik.
Evet, bunların hepsini topladık.
Ama şöyle bir şey, bunların hepsini topladık, ne dahil değil onu söyleyelim. Arabayla bir yere gidiyorsak verdiğimiz otopark ücretleri, otoban ücretleri, yakıtı şirket ödediği için onu koymadık.
Yok. Yakıt yok. Yok. Stockholm'e her giriş, sentra giriş çıkış ücretleri 30, 20 kron, 15 kron, 41 kron değişiyor.
Evet, şehir merkezine giriş çıkış saatine göre değişiyor. Onları eklemedik. Dışarıda yemek yiyoruz, hiç yemiyor değiliz. Hani dışarıda yemek yeme ücretlerimizi eklemedik. Ama mesela kişi başı ortalama ne kadar bir yemeğe çıktığımızda?
Söyleyebiliriz. Tamam, Stockholm'un içerisinde pizza yedik birer tane herkes.
Alkolsüzse eğer, öyle alkolsüz. Mesela örnek verelim, evet.
Adam başı bir pizza ağzımıza kadar doyduğumuz 135 kron verdik.
Ama işte evet, yani hani işte içeceklerle filan hani 200 kron yuvarlak ama çok lüks bir yere gitmezseniz yani.
Bir pizzaya. 155 kron verdik mesela en son. Adam başı 175-200 kron.
Hani ortalama bir yerde adam başı 200 krona yemek yiyebilirsiniz.
Evet. Evet. Çok lüks yer 450 kronla 700 kron civarlarına kadar çıkıyor. Şu bizim oradaki fiyatlar starterlar bilmem nelerle bir şeyi eğer hesap edersek 600 kron filan da adam başı.
Çıkabilir. Evet, şu arkada. Tabii. Çıkabilir. Ama hani gidip güzel bir restoranda, bir İtalyan restoranında, hani öyle kötü de değil bahsettiğimiz, yani ne bileyim hani böyle çok güzel İtalyan şaraplarının olduğu güzel bir İtalyan restoranında yemek yerseniz kişi başı 200 kron civarı çıkabilirsiniz.
8'de kapanan. Evet.
Ki günlük ihtiyaçlarımız bu listede yok. Hani onu söyleyelim. Genel temel ihtiyaçlarımız var. Toplamda 41.420 etti burası.
1000, evet
Yani bir sıfır attığınızda 4000 euro, 4200 euro civarı Temel ihtiyaçlarımızı karşıladık.
civarında.
4200'ün üstüne de işte kabaca ne koyarsanız, artık her gün dışarıda yerseniz farklı olur. Alkol çok tüketirseniz, gece çok dışarı çıkarsanız
Burada gece eğlenmeye çıkılırsa 1000 kron civarında bir fiyat ödendiğini biliyoruz.
aynen onları eklemek lazım.
Yani adam başı 700 kronluk gece kulüpleri varmış. Yani hani bir içki, iki içki falan 700 kron.
Olabilir. Olabilir. Yani işte tamamen sosyal hayatınızın ne getirdiğine bağlı buna.
Aktifliği tabii. Tabii.
Ama genel olarak 4 kişilik bir ailenin çok hani keyifli koşullarda yaşaması için 4000.
Ufak tefek hobilerini de yapıyor bu arada tabii.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Buna kışlık elektrik değil, yazlık elektrik dahil.
Şu an evet.
<laughs> Aynen öyle. Hani kışın bu 5000 euroya çıkabilir.
Kışın böyle bir şey. Bir de tabii şöyle düşünün. Arabanız var. Arabanızın aylık vergisi de var. Onu eklemedik.
Evet, biz onları ödemiyoruz ama.
Yani avgift denilen bir vergi var. Onu da eklemedik. Bir de eğer bir sokakta 4000 kron civarında bir şey ödeniyor.
Ona ne kadar ödüyorum bilmiyorum.
Aslında bir avgift var.
Aylık değil o. Aylık değil o. O yıllık gibi. Hayır, hayır, aylık değil.
Yani avgift ama mesela diğer arabalarda 400 kron, 280 kron, 800 kron civarında avgiftler var.
Neyse bilmiyorum. Arabaya da bir şey ödüyoruz ama bilmiyorum.
Başka bireysel arabalarda değişiyor.
Arabadan arabaya değişiyor. Evet.
Bireysel kullanımlarda.
Yani ekstra bir arabanız varsa onu da eklemeniz gerekir.
Bir de tabii avgift aynı zamanda şey, biz villada oturuyoruz, otopark ücretimiz yok. Eğer bir sokakta, Bromma'da eskiden otururken orada sokakta haftanın bir günü sadece vermiyorduk galiba.
Tabii. O, evet. Evet.
Onun haricinde 30-40 kron filan civarı bir şey.
Ama işte şey evin tipinden tipine yani biz genel şeyleri verdik yani.
Evet bu kadar, evet.
Yani evet. Yani gene kışın 5000, yazın 4000 euro gibi olacak şekilde bir sabit ekstralarımız hariç, harçlıklar hariç.
Hesap edin kendinizi. Devletin de bize verdiği harçlıklar hariç.
Ha, evet, evet, devletin de çocuk parası var. Evet, doğru.
Evet, hesabımız bizim böyle. Bütün defterimizi evet açtık.
Evet, kısaca böyle. Aynen. Çok transparan bir şekilde.
Umarım size yardımcı olur, bu fikir sahibi olur.
Aynen öyle.
Aynı zamanda burada tabii para yani almak isteyen ya da bir parayla ilgili burada alışveriş yapacak, burada bir meslek sahibi olacak ve ne kadar gelirim olacak, bana yeter milere de bir cevap olur.
Yani evet, yani 4 kişilik bir aile için tabii bunu hani kendi kişi sayınıza göre hesabınızı yapabilirsiniz.
Teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.